Like a Hellcat.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle hapishaneden kaçacağız. Önceki videodan Minecraft indirdik ve hapisten kaçacağız. Anlamadım, direkt hapisteyiz. Ve kaçmamız biraz basit olacak gibi. Kapı kırık, kim kırdıysa. Biri piyano mu çalıyor? Video başlamadan önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Ve sizin için kurtarmaya çalışacağım kendimi. Oha, oha çizgi. Acaba bir şey olabilir. Aha, oha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Aha buton. Gri buton. Bir, iki, üç. Allah. Yapamıyoruz şu işi. Allah belanı versin. Ya. Ha tamam arkadaşlar. O kıyafeti hemen kırıp alacağım. Ee, abicim şu piyanoyu kapatır mısın? Biri bizim hapiste çalıyor piyano. Şöyle koyalım. Şurada ne var? Aa buton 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 buton. Buton çok küçük. Evet. Hocam. Aa, boşmuş. Evet. Oy. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şurada buton var arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Şurada buton var. Nerede lan gözüm? Kıracağım. Bir şey yok. Allah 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 gardiyanlar. Evet, zombi istilasından sonra böyle gardiyanlar bizi yakaladı ve hapse attı. Biz de kaçmaya çalışacağız. Gardiyanlar zombiye dönüşmüş. Allah Allah belanı versin Allah. Oha. Oha. Özel odun mu lan bu? Direkt öldürdü adamı. Kırmızılık ve alev kesin, kesi, kesiklik. Dikkat dikkat. Evet bu da. Allah Allah Allah. Of, efsane. Evet dört. Oha.
Şuraya mı gitsem, şuraya mı gitsem, şuraya mı? Oha. Arkadaşlar bu arada yorumlarda bana e, bir arkadaşımız P U B G, ay P U B G diyorum pardon. Minecraft P P haritası yani indirmeyi gösterdi de. Çok basit arkadaşlar. Google'a girin ve Minecraft P, P yazın, indir yazın. Yani Pocket Edition indir. Sonra o, cepten yazın. Hemen indire basın ve ücretsiz indir var, ona basacaksınız. Uygulama ineceğiz ve dosyalarınıza gelecek arkadaşlar. Bunu videoyu çekmek istemedim. Çok yani önceden gerçek Minecraft'ı ücretsiz indirmeyi gösterdim yani. P biraz yanında o yani kalamaz yanında. Oo arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Şurada bir şey var. Gidelim, şöyle bir şey var. Allah kafam karıştı lan burada. Ha değilmiş. Bir şey değilmiş. Burada ne var? Tamam, buton var. İki numaralı kapıyı açtı herhalde. Evet. Çok sakin oynuyorum. Aa buton. Aa birinci. Birinci kapının butonu. Açtık mı biz bunu? Hatırlamıyorum. Oha kuş sesi. Papağan. Oo sandık. Tamam. Of. Zümrüt arkadaşlar. Ben zengin oldum. Zaten zengindim. Aa, aa. Dışarıya görebiliyorum. yirmi yıl sonra ilk defa güneşi gördüm. Ay pardon, ayı gördüm. Pardon, ayı değil. Yukarıdaki ayı gördüm. Yani hayvan olarak Allah belanı versin. Oha! Ölürüz biz. Allah belanı versin. Ne yapmalıyız, ne yapmalıyız, ne yapmalıyız? Buton kırıp da kendimize yol yapabilir miyiz? Buradan atlarsak ölürüz. Blok kırıp. Evet şöyle. Kırdım. O aşağı düştüler herhalde. Ha, aha tamam tamam. Kafamızın üstündekini kıralım ilk. Yoksa zıpla. Ha tamam şöyle. Arkadaşlar sizden en az kaç like isteyeyim? Hadi sayı vermiyorum arkadaşlar. Sizden bekliyorum. İçinizden ne gelirse. Şöyle tamam. Aha. Nasıl geçeceğiz lan? Şöyle kıralım da önümü göreyim arkadaşlar. Şu an önümü hiç görmüyorum. Ne var ne yok. Sadece blok kırmalıyım ve önümü görmem lazım. Tamam. Evet arkadaşlar videoyu durdurup kırıp her yani yolu kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar çok uzun sürdü. Kırdım. Evet arkaya bakın, inanamıyorum. Oha, delirecek kadar uzun. Ee, evet arkadaşlar buna en az sayı vermeyecektim, en az beş yüz like bekliyorum.
Tabii e, bizim genelde yüz e, en fazla beş like geliyor arkadaşlar. Biz beş yüz istiyoruz, beş like. Ya iki tane sıfır ekleseniz daha muhteşem olmaz mıydı? O zümrüt, evet. Daha çok zengin oldum ve kendime villa ve araba alacağım. Zümrütle kendime bir tane uçak ve arsa alacağım. Ve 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 kendime telefon alacağım. Ha. Oo, orada bir şey var, bir şey var, bir şey var. Kırmam lazım. Evet, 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 hadi, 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 hadi. Arkadaşlar, hadi, hadi. Kırarız. Sanki diyorum ki. Aa, gitti. Gitti. Gitti bu şey. Oha oğlum. Yeter be. Seni babama söyleyeceğim, kırılmadı. Evet, tamam. Hadi geri, biraz geri gidelim, koşalım. Şu stil. Bombalamastik dalacağız arkadaşlar. Hop. Ana. Hadi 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 hadi. Lan oğlum. Bir atlayamıyoruz adam. Evet, orayı kıracağım çünkü bakın. Aman boş ver. Hadi gidelim. Oha. Aa, tamam. Ay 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 ay. Oha oha, merdiven buldum. Arkadaşlar hapis. Dünyanın en güvenli hapislerinden biri. Ama yerin altında herhalde. Değil mi? Yoksa havada mı? Oha, ok çok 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 çok. Hay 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 ay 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 ay. Ha, tamam. Evet, kaçmayı başardık arkadaşlar. Burada benim Batman aracım bekliyor. Aa. Allah belanı versin, daha kaçamadık. Your I Villa. Bu benim villam arkadaşlar. Bu benim villam mı? Hmm, butona basalım. Ne oldu? Oha oha. Pados King dalacağız bu sefer arkadaşlar. Lan Allah. Kurban olam sana. Tamam hadi. Oh. Arkadaşlar. Bu ne? Işıklar açıldı. Your Aunt Community. Burada videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bir dakika, ne oldu lan? Şurada ne yazıyor? İngilizcem yok. Aman boş ver. Burada videonun sonuna geldik. Bay bay.
Ama durun. Dur. Bu ne? Oha oğlum. Oha. Oha. Oha, ses geliyor. Ha. Oha oha. Arkadaşlar oha demekten oha ağzım dilim oha oldu. Hadi kıralım şunu. Hadi ne oldu? Hapisten kaçtık mı? Evet kaçtık. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.